Çok iyi bir haberim var. Saat bir bile değil. Saat kaçtan beri saat kaçtan beri bunun için seviniyorum. Videoyu daha yeni çekiyorum. Daha yeni uyandım. Bir yakayım akşam yavru yaptı gördüğünüz gibi. Yukarılarda da var. Bu ev dört beş tanesini attık daha. Daha hepsini atacağız. Şunu karnında arkadaşlar. Nasıl anladım? Direkt yatağımdan kalktım arkadaşlar. Ee, yani kalkmadım direkt. Uyanıktım. Yatağımdaydım. Yani direkt o kadar şey yavru yapmasını istiyordum ki. Çünkü bir tane dişi almıştık. Yani öyle çok bir şey almamıştık. Yani çok istiyorum zaten. Yavru yapacak zamanında almıştık. Ölme riski de vardı. Çünkü yavru, yavru yapacak alırsak arkadaşlar ölebilir yavru yaparken. Yani onu söyleyeyim. Yani o yüzden arkadaşlar ee, bu biraz arkadaşlar kötü bir durum ama bizimkine hiçbir şey olmadı. Dayanıklı zaten. Buraya koyduğumuzdan beri hareketliydi yani. Hastalık da değildi. Böyle sadece yavru yapacak zamanlarında hafif böyle bir sıkıntıları vardı. O kadar. Sıkıntı dediğim arkadaşlar hareketsizlik. Karnı çok şişti, patlayacak gibiydi. Karın şişlik hastası mı var falan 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 dedik ama yokmuş. Bu da ölmek üzere arkadaşlar. Kılıcımın eşi öldü. Ee, onu söyleyeyim. Sonra bakın bunlar yemeye çalışıyor. Delirdiler. Bu hiçbir şey. Yavru mu yedi? Ana deli. Ya yok yememiş. Bu kadar, bu kadar yavru yaptı. Ya bu kadar yavru yapacağını düşünmedim. Yukarıda da var. Şunu buraya koyduk arkadaşlar. Yavrular kaç günlük falan diyeyim. Burada dört beş tane bilek ayımız var. Ee, onlar daha bir günlük. Bugün yani. Bu bizim diğer moliler. Normal bilek moliler. Ee, onlar üç haftalık, dört haftalık falan. Platiler daha bir haftalık. Yani ayırmak istemiyorum arkadaşlar. Böyle güzel görünüyor. Böyle ayırırsak yani çok kötü görünecek. Zaten ayırsak o kadar akvaryumumuz yok. Kovaya koysam gözükmeyecekler. Yani üstü gözükecek. Görünmeyeceğiz. Hadi lapistesler neyse. Lapistesler böyle beyaz. Beyaz lapistesleri neyse koyarım. Ama mantıksız ya. Lapistesler arkadaşlar böyle ölmek üzere çoğu. Gitti zaten. Tetra'nın arkadaşlar bakın şöyle göstereyim bakın. Şuradaki bizim diğer tetra şu rengi uyumu sağladı.
Rengi uyum sağladı. Beyazdı bir diğer videomda. Şimdi arkadaşlar simsiyah oldu neredeyse. Yani simsiyah değil arkadaşlar. Böyle, böyle bir rengi olacak. Bu yemiyor iki yavrularını. Bu iyi bir şey. Yani bu halde bu tür yemiyor arkadaşlar herhalde. Ben de böyle bakıyorum size gösterirken. Şimdi şey olur mu olur diye. Allah yukarıda yavrular var, hiç yemiyor. Bir altı tane yavru var yukarıda. Şurada arkadaşlar uyum sağladı bayağı. Çöpçümüz de bayağı iyi oldu. Bayağı iyi sağladı, yerinde durmuyor. Sonra akşam onlar biraz molilerin büyüdü bakın mesela bir. Bunlar arkadaşlar bir zaman arkadaşlar atacağım ben. Yani atacağım dediğim buraya atacağım. Balıklar niye korkuyor anlamadım yani. Şöyle yapıyorum korkuyor. Yavaşça da yapıyorum. Ya şöyle hemen. Yavaş Black molimiz yavru yapmadı. Alırken akvaryumda dört beş gün yapar dedi ama bu yaptı vallahi. O hiç yapmadı. Yap, yapmadı da zaten hamile olmadığı belliydi. Bu sonra şöyle ışığı kapatınca şimdi yaktım bu arada ışığı. Şunun arkadaşlar yavru yaptıktan sonra biraz tipi kaydı. Absesler. Arkadaşlar bu belki yavrular ölmüş gibi gözüküyor. Ölmedi. Korktum arkadaşlar. Bu biraz ileride çünkü şu anda. Açayım daha iyi. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Abone olmayı unutmayın.